Bugün pazartesi arkadaşlar. Pazartesi öğleden sonra. Bugün çok koşturdum. Çok yoruldum. Şimdi arkadaşlarım beslemeye geldim. Çok uzun bir muhasebe yaptık. Çok teşekkür ediyorum bugün bizlere. Mübeccel ablam mama ve konserve verdi. Mübeccel ablama çok teşekkür ediyorum mama ve konserveler için. Gelin bakayım arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum Mübeccel ablama mama ve konserveler için. Yiyin bakalım güzelce. Onu da yiyin arkadaşlar. Onun içine biraz çıkaramadım. Bugün büyük zorluklarla maske ve yerimiz belli olsun ve oradaki yaşam alanında da bizim olsun diye maskeyi yakaladım. Ona konserve verirken oraya götürdüm. Mamaları böyle koyuyorum. Açıyorum ağızlarını öyle dağıtıyorum. Mübeccel ablama da çok teşekkür ederim. Ondan sonra maskeyi götürdük. Kolayca gidebilen. Ondan sonra karameli götürdük. Ondan sonra iç dış parazitlerini yaptılar. Aşılarını yaptılar. Ben hepsini kendi gözlerimle gördüm. Ondan sonra kayıtlarını aldılar. Bir kayıtlar da bende var. Küpe numaralarını falan aldılar. Yarın öğleden sonra saat 1'e randevu verdiler. İnşallah gelecek kendileri. Çankaya Belediyesi'nin ekipleri. Ve buradan öncelikle götüreceklerimiz var. Onları yavaş yavaş oradaki yaşam alanına götüreceğiz. Ben de haftada sürekli gidebiliyorum, görebiliyorum, besleyebiliyorum. Herhangi bir sorunumuz yok. Yani bilinmeze gitmektense Sincan Barınağı'na, Büyükşehir'in Gölbaşı ya da Karataş'a gitmektense her zaman gözünde görebileceğin bir yerde olmaları, gidip sevebileceğin, kontrol edebileceğin bir yerde olmaları çok daha iyi. Çok büyük bir muhasebe yaptım, vicdan azabı çektim. Ama şu an için iyiler. Söylediğim gibi maskenin de karamelin de tüm bilgilerini verdim. Not aldılar. Ondan sonra bir yaşam alanında orada olacaklar. Ve ben de sürekli onları gidip görebileceğim. Doktorlar da var orada. Arkadaşlarım onları biliyorum. Eskilerden kalma. Gel Çiko'cum. Ama öncelikle yetişkinler, yavrular en son. Gel Çiko, gel.